Çıktım. Doğru Karpazan'a. Karpazan'ın o tepeye komple dolandım.
Hmm.
Ama inişli çıkışlı böyle tek dolanma değil.
Ha.
Eteklerine kadar indim.
Ha.
Karpazan'da iyi bir şöyle bir poşet yaptım kapalı.
Evet.
Orada yükü aldım. Oradan dedim bir de Yıldaş'ın arkasında büyük tepe var ya. Bir de dedim orayı dolanayım.
Ha, Tozluca.
De, Tozluca.
Bir tane tozak dahi bulamadım.
Tozluca daha çıkmamışlar.
Gidelim ayağı atıyor gezelim.
Çıkmamış o. Bir de oranın mantarı da çok kapalı oluyor.
Çok güzel olur.
Ha.
Hem de yiğit olur.
Ondan sonra oradan arabaya bindim geldim şeye.
Şişman. Eti budu yerinde olur.
Buranın bu o sete eyledim arabayı.
Ha, evet.
Hmm.
Oradan hanımları gönderdim. Dedim benim yürüyecek halim yok. Bir baktım birer poşet doldurmuşlar.
Onu da toplamış.
Bu kadın yesin. Geri kalan temizlerinde dün akşam dün akşam dün akşam hanım şey yapmış.
Niğde gazozu, Niğde, Niğde.
Böyle tuzlamış, ortasına tereyağı koymuş, onun üstüne peynir koymuş.
Senin kadar yapamamıştır güneş.
Kaşar.
Vallahi sobaya sürmüş. Şey, eriyor be kaşar gibi.
Kaşar olmamış.
Kaşar peynirim yok da. Hocadan aldığım peynir çok güzel.
Ulan var ya biz de kaşar alacaktık bugün unuttuk bak.
Hocadan peynir aldım.